Merhaba gençler. Bugün yine bazı kavramları yazacağız inşallah. Gelecek dersimizde daha fazla uygulama yapma şansı bulacağız. 7. maddemiz rasyonel sayılar kümesi gençler. Kavram olarak yazalım. A ve B birer tam sayı gençler. Tamam. Ama B sıfırdan farklı. Evet. Ve A ile B ne olacak gençler? Aralarında asal olmak üzere. Aralarında asal olmak üzere. Aralarında asal olmak üzere. <clears throat> A bölü B şeklindeki sayılara, A bölü B şeklindeki sayılara evet, rasyonel sayılar denir. Rasyonel sayılar denir gençler. Biz rasyonel sayıları Q sembolüyle gösteriyoruz gençler şöyle, tamam mı? Büyük Q sembolüyle. A bölü B şeklinde öyle ki gençler buradaki A ve B ne olmak zorunda? Birer tam sayı gençler, bir de buradaki B ne olacak? Sıfırdan ne olacak gençler? Farklı olmak şeklindeki sayılara ne diyoruz biz? Rasyonel sayılar diyoruz. Şimdi gençler burada özel durumlar var. Şimdi biz bu ifadede A bölü B ifadesinde gençler, tamam mı? Evet. B'yi ne alırsak 1. B 1 alınırsa B1 alınırsa gençler ne olur? A bölü 1 ne eşit olur? A. Bu ne olacak? Bir rasyonel sayı gençler. Görüyorsunuz değil mi? Buradan nasıl bir sonuç çıkıyor? Bakın A bir tam sayıydı değil mi? Aynı zamanda rasyonel sayı oldu. O zaman ne oluyor? Tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin nesi olmuş oluyor gençler? Bir alt kümesi olmuş oluyor. Yine gençler özel durumlar var. Biz A'yı 0 alırsak, yani 0 bölü sayı yaparsak bunu, yani 0 bölü B yaparsak bu 0 eşit oluyor. Ama gençler sayı bölü 0 ne oluyor? Tanımsız oluyor. Tamam. Bir de 12. sınıfta işleyeceğimiz bir kavram var gençler. Onu da yazın buraya. Şimdi değil tabi. 0 bölü 0 belirsiz oluyor. Evet. Bu kavramları yeri geldikçe izah edeceğiz inşallah. Devam edelim gençler. Evet. Ondalık sayılar neydi? Paydası gençler 10 ya da ne olan? Onun kuvvetleri olan. Onun nesi olan gençler? Kuvvetleri olan sayılar. Bunları hep kavram olarak yazalım gençler. Biz mesela gençler A bölü 10 dediğimiz zaman bunu nasıl yazıyoruz? Evet. Sıfırdan 10'da 1 diye ne yazabiliriz? 10'da A diye gösterebiliyoruz. İşte şimdi AB bölü 100 yazmış olsak gençler. Bunu nasıl yazıyoruz? 0 tam yüzde AB diye ifade edebiliyoruz. Şimdi ABC bölü 100 yazmış olsak iki basamak ayırıyorsunuz virgülle, değil mi? Bunları hatırlıyorsunuz. A tam yüzde BC şeklinde bunları ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Bunları çoğaltabiliriz. Örneklerini daha sonra yine vereceğiz. Devam ediyorum. Evet. Devirli ondalık sayılar gençler. Bu nasıl sayılar gençler? Ondalık kısmın, evet, belirli bir kurala göre ondalık kısmı belirli bir kurala göre devreden sayılar. Mesela gençler biz 1 bölü 3'ü ele almış olsak şöyle, tamam mı? 1 bölü 3'ü ele almış olsak şöyle 0, 3, 3, 3, 3 diye ne yapar bu? Böyle gider. Biz bunu kısaca ne yapıyoruz? Devreden kısmın üzerine şöyle bir çizgi atarak ne yapıyoruz? Bunu devirli ondalık sayı olarak ne yapabiliyoruz gençler? Gösterebiliyoruz değil mi? Evet. Bunu kavram olarak böyle düşünebilirsiniz. Evet. Biz pratikte şöyle bir şey yapıyoruz. Devirli ondalık sayının rasyonel karşılığı diyelim. Devirli ondalık sayının neyi diyelim gençler? Rasyonel karşılığı diyelim. Pratik olarak bir şey yazacağız. Hatırlarsınız bunu. Sayının tamamından gençler, sayının tamamında neyi çıkarıyoruz? Devretmeyen sayıyı çıkarıp paya yazıyoruz. Devretmeyen sayıyı çıkarıp nereye yazıyoruz? Paya yazıyoruz. Sonra da gençler, evet, paydaya ne yazıyoruz? Bakın paydaya ne yazıyoruz? Virgülün sağında, Devreden basamak kadar. Devreden basamak kadar 9. Virgülün sağında devreden basamak kadar 9 gençler. Virgülün sağında devretmeyen basamak kadar ne yazarak? 0 yazarak biz bir devirli ondalık açılıma karşılık gelen rasyonel sayıyı pratik olarak ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Şimdi devam edelim. Örnek verelim buna. 0 tam onda 5 devirli ondalık sayısının rasyonel olup olmadığını inceleyin diyor gençler. Buna x diyelim gençler. 0 tam onda 5'e ne diyelim? X diyelim. Biz bunu açtığımız zaman gençler şöyle olacak bu. Böyle devam ediyor. Biz bunu 10'la genişletelim. 10'la çarpalım. 10x ne olur? Bir basamak yürüteceğiz ya. 5 tam şöyle 5 5 diye devam eder gençler. Bundan x'i çıkaralım. Bundan neyi çıkaralım gençler? Şöyle. X'i çıkaralım. Kural çıkaracağız, onu yazayım. Buradan 9x neye eşit olur gençler? Bu 0 tam onda 5 sayısının ondalık açılımını bulurken, devirli ondalık açılımını bulurken sayının tamamı ne gençler burada? 5. Devretmeyen sayı 0. Devreden basamak bir tane görüyorsunuz. Devreden kadar 9 yazıyoruz. Pratikte de bu neye eşit oluyor böyle? 5 bölü 9. Pratik kuralımızı bilirsek daha çabuk çözüyoruz. Yani bunun normalde ispatı olmuş oldu. Bu bir rasyonel sayı gençler, görüyorsunuz. Şimdi 2017 var bakın. Devreden kısım ne gençler burada? 17 görüyorsunuz. Sayının tamamını 2017 olarak görüyorsunuz, tamam mı? Virgülü kapatarak okuyorsunuz. Devretmeyen sayı kaç gençler? 20. Çıkarıyoruz, pay oluyor. Sayının tamamından virgülü görmeden devretmeyen sayıyı çıkarıp ne yazdık gençler? Paya yazdık. Sonra paydaya virgülün sağında devreden kaç basamak var? 2 tane 9. Devretmeyen kadar ne yazıyoruz? 0. Buradan da gençler 2017'den 17 çıkarsanız 2000 kalır. 3 daha çıkarın gençler. 1997 bölü 990 olur. Böyle bulabiliriz bunu. Evet. Devam edelim şimdi gençler. Evet. Şimdi A ve B birer rakam olmak üzere demiş gençler. Mavi yazayım onu. Evet. A virgül 10'da B var. Artı B virgül 10'da A var gençler. Evet. Bu 10 şartını sağlayan kaç tane AB iki basamaklı sayısı vardır demiş. Şimdi gençler ben bunları şöyle taraf tarafa yazmış olsam bakın. Görüyor musunuz? Taraf tarafa topladığımızı düşünün. Burası ne olur? Şöyle olur gençler. A artı B virgül şöyle olur.
Şöyle bir şey oluşur. Burayı da şöyle yazabiliriz gençler. A artı B bölü ne şeklinde yazabiliriz? 9 şeklinde yazabiliriz. O zaman burada ne olacak elimizde? A artı B tam A artı B bölü ne olmuş olacak? 9 olmuş olacak elimizde. Bu da ne eşit olmuş oldu gençler, görüyorsunuz. 10'a eşit olmuş oldu. Buradan 9'la bunu genişletelim. 9 tane A artı B burada var gençler. Bir tane A artı B de burada var. Bölü 9 ne eşit oldu? 10'a. Yukarıda kaç tane oldu gençler? 10 tane A artı B bölü 9 10 oldu. O zaman gençler şu 10'ları götürürsek A artı B kaça eşit olmuş olur görüyorsunuz? Evet, 9'a eşit olmuş olur. Evet. Biz A artı B gençler 9 olacak şekilde ne bulmak istiyoruz? A, B iki basamaklı sayıları bulmak istiyoruz. A ve B de birer ne gençler? Rakam. Buradan yazabileceğimiz sayı ne olabilir gençler? 90, 81, 72, 63, 54, 45 gençler. Ne olur? 36. Devam edelim gençler. Küçültüyoruz aşağıya doğru ya. 27 ve 18 olur. Kaç tane sayı yazdık gençler? 9 tane. Evet. Güzel bir örnekti. Evet, devam edelim. Şimdi irrasyonel sayılar diye bir başlığım olacak. Bir çayımdan bir yudum alayım. Az önce tam sayılar, rasyonel sayılar anlatırken neyle başlamıştık gençler? A ve B ne demiştik? Birer tam sayı. Ama B ne olsun demiştik? Sıfırdan farklı olmak üzere diye başlamıştık. Aynı şekilde başlıyorum. Olmak üzere. Evet gençler. A bölü B şeklinde yazılamayan. Bakın A bölü B şeklinde yazılamayan. <clears throat> Bu şekilde yazılamayan. Evet. Başka bir ifadeyle yazılamayan. Başka bir ifadeyle gençler. Bazen böyle de karşımıza çıkıyordu. Onun için diyeceğim gençler. Ondalık açılımı sınırsız. Ondalık açılımı sınırsız. Sınırsız ve dikkat edin ve devirsiz. Devirsiz olacak gençler. Sınırsız ve devirsiz olan.
Ne diyoruz gençler? Evet. İrrasyonel sayılar diyoruz. İrrasyonel sayılar denir. İrrasyonel sayılar denir. Bakın ne diyoruz? A bölü B şeklinde yazılamayan ya da ondalık açılımı sınırsız ve devirsiz olan sayılara ne diyoruz gençler? İrrasyonel sayılar. Rasyonel sayıların üzerine indis koyuyoruz. Bu neyi gösteriyor gençler? İrrasyonel sayılar kümesi. Q'nun değili gençler irrasyonel sayılar oluyor. Buna örnek vermemiz gerekirse gençler, bir de şey yapılan, yani kök dışına çıkarılamayan sayılar da diyebiliriz gençler buna. Ne diyelim? Kök dışına çıkarılamayan sayılar. Onlar da irrasyonel. Sayılar nedir gençler? İrrasyoneldir. Bunlar aklımıza ne geliyor gençler örneğin? Karekök 2, karekök 3, karekök 5, karekök 6. Bir de gençler pi sayısı var mesela. Biz onu 3,14 olarak biliyoruz ama böyle bu böyle devam ediyor. Nasıl? Devirsiz şekilde devam ediyor. Bu devirsiz şekilde devam ediyor mesela. Veya e sayısı var 2,17 diye başlayan bir sayı. Bu da böyle gençler devirsiz devam ediyor. Bunlar da ne oluyor hepsi? İrrasyonel sayılar. Yani kök dışına çıkarılamayan diye tanımlayabilirsiniz. A bölü B şeklinde yazılamayan diye tanımlayabilirsiniz. En genel manada da ondalık açılımı sınırsız ve devirsiz olan sayılar diye ne yapıyoruz gençler? İrrasyonel sayılar kümesini tanımlıyoruz. Şimdi kök 2 sayısının sayı doğrusundaki yerini bulmak istediğimiz zaman gençler, benim bir çembere ihtiyacım var. Çembere niye ihtiyacım var onu izah edeceğim şimdi size. Evet, çembere niye ihtiyacım var onu izah edeceğim. Bakalım beraber. Şurası gençler çemberimizin merkezi olsun. Bir saniye. Mavi kalem alalım. Evet. Ben şuraya şöyle gençler 1'e 1 diyeyim şöyle, tamam. 1'e 1 seçeyim şöyle. Yani şurası O noktası olsun gençler. Şurası A noktası olsun.
Şurası B noktası olsun. Şöyle. Tamam. 1, 1 bura ne olur gençler? Kök 2. Çemberin yarıçapından dolayı da şurası R'ye kök 2 dedik ya bakın. Burası da ne kadar olur gençler? Kök 2 olur. Yani kök 2 çember üzerinde şöyle bir noktaya karşılık gelir gençler. Bu da neyden küçük olur? Şöyle 2'den küçük olur şöyle. Görüyor musunuz? Evet. Biz ne yapıyoruz? Çember üzerindeki noktayı ne yapıyoruz? Yarıçap kabul ediyoruz ve kök 2'yi ne yapıyoruz? Onun çember üzerindeki iz düşümünü aldığımız zaman kök 2 sayısı ne aralığında yer alıyor görüyor musunuz? 1 ile 2 aralığında yer alıyor. Bunun yaklaşık değeri de gençler 1.41 falan yaklaşık değeri. Bu kökün yaklaşık hesabını da daha sonra size anlatacağım. Şimdi pratik olarak yazalım yeterli. Daha sonra ispatını da yapacağım gençler. Şimdi doğal sayıların kareköklerinin gösterimi dediğimiz olay gençler şey. Karekök sarmalı. Bu karekök sarmalı dediğimiz olay gençler çok eskiden beri var. Evet. Ta milattan önceden beri kullanılıyor. Biz karekök sarmalında olarak tabii ne yapmaya çalışıyoruz? Göstermeye çalışıyoruz. Birkaç tane örnek ben size sunayım şimdi. Tamam. Bakalım. Evet, sayı doğrumuz lazım bize şöyle. Birkaç tane örnek sunayım ben size. Evet. Şimdi bir başlangıç seçiyoruz gençler burada. Biraz önce bir şey anlatmıştım ben size. Bakın. Biraz önce şunu anlatmıştım. Neyi anlatmıştım ben size? Kök 2'yi anlatmıştım. 1 diyelim şuraya. Şuraya da 1 diyelim. Bura ne olmuştu gençler? Karekök 2 olmuştu. Şimdi ben bunu bir tık daha büyüteyim gençler şöyle. Evet. Bir tık daha büyüteyim şöyle. Bakın. Şöyle bir tık daha büyütelim. Buraya 1 diyelim. Karesini yapar. 2, 1 daha. Burasını yapar gençler şimdi. Karekök 3 yaptı. Görüyor musunuz? Evet. Bu karekök 3 sayısını bulurken biz gençler şöyle bir tane çember çiziyoruz. Tamam mı? Şöyle. Şöyle bir çember çiziyoruz. Şöyle. Evet. Bunu pergel yardımıyla yapıyoruz tabi. O zaman ne yapıyoruz? Şu aradaki uzaklıkta ne eşit olmuş oluyor gençler? Kök 3. Bu çemberimizin nesi olmuş oluyor? Yarıçapı olmuş oluyor. Kök 3 sayısını böyle yaklaşık olarak ne yapabiliyoruz? Hesaplayabiliyoruz, görüyorsunuz. Burası da ne oluyor gençler? Şurası karekök 3 olmuş oluyor. Şimdi mesela biz örneğin 1 artı kök 3 hesaplayacağız diyelim gençler. Ne hesaplayacağız diyelim? 1 artı kök 3 hesaplayacağız. Veya 1 artı kök 2 hesaplayalım, uğraşmayalım. Evet.
Ne hesaplayacağız diyelim gençler? 1 artı neyi hesaplamayı düşünüyoruz? Biz kök 2'yi hesaplamayı düşünüyoruz değil mi? 1 artı kök 2'yi hesaplayacağımız zaman gençler şöyle yapıyoruz. Evet bakın. Şuralara 1, 1 diyelim şöyle. Tamam mı? Şurası ne olsun kök. Şurası da kök 2 olsun şöyle. Kalemi değiştireyim gençler. Şimdi şuradan gidiyoruz şöyle. Burayı merkez alıyoruz şöyle. Evet. Şuraya kadar dönünce ne gelmiştik bakın. Kök 2 geldik. Şuradan itibaren düşündüğünüz zaman da mesela ne sayısını bulmuş oluyorsunuz gençler? 1 artı kök 2 sayısını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz gençler. Tamam. Örneğin başka bir şey verelim. Mesela atıyorum başka bir şey yapalım şöyle. Başka bir sayı bulayım ben size. Dur, mavi almamışım. Evet, mavi almışım. Kırmızı alayım gençler, az da rahat görün. Şöyle bir şey yapalım. Negatif göstereyim bir de size. Aklıma gelmiş ki şöyle. Buraya gençler 3 diyelim. Buraya 2 diyelim. Bura ne olacak bakın? Karekök ne olacak? 13 olacak. Ben bunu böyle pergel yardımıyla göstermiş olsam gençler. Şurada bulacağım sayı ne oluyor? Eksi karekök 13 oluyor. Bu sefer yarıçapını seçmiş oluyoruz? Kök 13 seçmiş oluyoruz. İşte bu şekilde gençler doğal sayıların kareköklerini biz ne yapabiliyoruz? Karekök sarmalı da gösterebiliyoruz. Neyle? Pergel ve iletki yardımıyla ne yapabiliyoruz gençler? Bunları bu şekilde ifade edebiliyoruz. Evet. Şimdi geldik gençler neye? Reel sayılar kümesi. Bu bizim için ne olacak şimdi? En geniş sayı kümesi olacak gençler. Ne olacak? Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine biz ne diyeceğiz gençler? Evet. Reel sayılar ya da gerçek sayılar diyoruz. Tanım olarak yazıyorum. Alıyorsunuz gençler. İzleme yok. Hepsini defterimize güzelce yazalım. Rasyonel sayılar kümesi ile gençler irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine veya birleşim kümesine diyelim gençler. Birleşim kümesine ne diyoruz gençler? Reel sayılar. Parantez içinde gerçek sayılar kümesi denir. Bütün sayı kümelerini gördük gençler şu ana kadar, tamam mı? Evet. Biz bunu şöyle gösteriyoruz gençler. R eşittir Q birleşim Q'nun değil. Bunu gençler biz büyük bir tabloyla da ifade edebiliriz. Bakın şurada bir sonuç elde edeceğim ben şimdi. Bakın şöyle büyük bir kümeyle gösterebiliriz. Tamam mı? Şöyle. Bakalım şimdi. Şimdi gençler en son bir şey elde edeceğim ben. Bakın şimdi. İçtekine doğal sayılar kümesi diyorum gençler. Buna tam sayılar kümesi diyorum gençler. Tamam mı? Buraya rasyonel sayılar kümesi diyorum. Buraya irrasyonel sayılar kümesi diyorum. Bunların hepsinin birleşimine de ne diyeceğiz gençler? Reel sayılar kümesi. Daha güzel yazalım şöyle. Evet. Burada nasıl bir sonuç çıktı bakın görebiliyor musunuz? Doğal sayılar kümesi gençler tam sayılar kümesinin, tam sayılar kümesi rasyonel sayılar kümesinin alt kümesi, bir de gençler İrrasyonel sayılar kümesi de reel sayıların alt kümesi. Bunları birleştirdiğimiz zaman da reel sayılar kümesi ne olmuş oluyor? İrrasyonel sayılarla rasyonel sayıların nesi olmuş oluyor gençler? Birleşimi olmuş oluyor. Mesela buraya siz şunları yazabilirsiniz. Atıyorum 0 ile neyi yazarsınız? 3'ü yazalım. Tam sayılara neyi yazacaksınız gençler? Bir eksili sayı yazabilirsiniz. Şöyle eksi 5. Tamam mı? Buraya rasyonel sayı dediğimiz zaman gençler örneğin eksi 1 bölü 2 yazabilirsiniz. Tamam mı? Buraya da bir rasyonel sayı, irrasyonel sayı yazalım. İşte kök 2, pi gibi sayılar ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz gençler. Anladık? Evet, şunu da eksi 1 bölü 2 güzel yapalım. Evet, bu şekilde ne elde etmiş oluyoruz? En geniş sayı kümesini elde etmiş oluyorsunuz gençler. Şu düzgün olmadı mı? Dur bakayım az şunu düzelteyim. Evet, şurası düzgün olmadı. Şunu düzeltelim. Evet. Evet, daha güzel olsun şu. Evet. Anladık. Evet. Ne yapıyoruz? Rasyonel sayılar kümesiyle irrasyonel sayılar kümesini birleştirdiğimizde en genişini elde etmiş oluyoruz gençler. Sayı kümesini elde etmiş oluyoruz. Şimdi birkaç örnek verelim. Kartezyen koordinat sistemi var gençler. Bu kartezyen koordinat sistemi de gençler şöyle bir tanımını yapalım bunun. Evet. İki farklı reel, şöyle diyelim gençler. İki farklı İki farklı reel sayı doğrusunun evet, nerede gençler? Sıfır noktasında dik kesişmesiyle, sıfır noktasında dik kesişmesiyle oluşan, dik kesişmesiyle oluşan, güzel yazalım. Evet. Evet. Düzleme ne diyoruz gençler? Analitik düzlem diyoruz. İki farklı reel sayı doğrusunun sıfır noktasında dik kesişmesiyle oluşan düzleme analitik düzlem diyoruz. Evet gençler, şimdi R'de tanımlı. Reel sayılarda yani tanımlı. Az önce tanımlamıştık ya gençler. R kare diyelim. Ne bu? R kartezyen R oluyor gençler. Nelerden oluşacak bakın? Sıralı ikililerden. X virgül Y şeklinde sıralı ikililerden oluşacak. Buradaki X eleman ne olacak? R, Y eleman R. Bu kartezyen çarpımı daha önce ifade etmiştik gençler. Evet. Evet. Kümesinin elemanları ne oluyor? Sıralı ikililer. Kümesinin. Bunları kavram olarak yazalım. Uygulama yapacağız gençler. Kümesinin elemanları sıralı ikililer. Sıralı ikililerdir. Evet gençler. Evet. <clears throat> Bu yüzden biz ne diyoruz? R kare kartezyen koordinat sistemi ya da dik koordinat sistemine karşılık gelir diyoruz. Evet. Buradan R kare neye karşılık gelmiş oluyor gençler? R kare neye karşılık geliyor? Kartezyen koordinat sistemine karşılık gelir. R kare kartezyen koordinat sistemidir. Sistemine karşılık gelir. Biz buna analitik düzlem de diyoruz gençler. Kartezyen koordinat sistemi de diyoruz. Şimdi bunu bir de şekil olarak görelim gençler. Bir saniye. Şöyle.
Evet. Kavram olarak izah ettik ya, bir de şekil olarak görelim kısaca gençler. Evet. Bildiğimiz bir şey bu değil mi? Evet. Şimdi burası ne oluyor? Absisler ekseni. Burası ordinatlar ekseni gençler. Evet. Kaç bölge oluşuyor burada? 4 bölge. Birinci bölge. İkinci bölge. Üçüncü bölge gençler. Bir de dördüncü bölgemiz var. Burası orijin oluyor gençler. Evet. Burada biz bir sıralı ikiliyi ifade edeceğimiz zaman gençler şöyle. Evet. Şuraya A diyelim, buraya B diyelim gençler. Şöyle ne yapıyoruz? A virgül B şeklinde neler elde etmiş oluyoruz burada? Sıralı ikililer elde etmiş oluyoruz. Bu bir sıralı ikili. Evet. Evet. Gençler burada dersimizi bitirelim. Uygulamamızı gelecek ders yaparız inşallah.